Multimedya dünyasından herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz iki bin yirmi bir model Toyota Corolla. Bu araca da yine Soundstream marka on nokta iki inç Android on sıfır sürümlü iki gigabayt RAM, on altı gigabayt dahili hafızalı multimedyamızın montajını tamamladık. Multimedyamız montaj olurken hiçbir yerde kesme, e, veya kablolarda bir deformasyon hiçbir şey olmadan her şey soket soketine montajımız tamamlandı. Aracımızın direksiyonun üzerindeki bütün tuşlar aktif olarak yine çalışmaya devam ediyor. Cihazımızdan bahsedecek olursak cihazımızda artık, e, kullanabileceğimiz bir navigasyon programımız biz üzerine yüklüyoruz. Ama siz farklı navigasyon programları kullanmak isterseniz Google Play Store hesabınızı girerek istediğiniz uygulamayı çevrim içi veya çevrim dışı yükleyebilirsiniz. Cihazımızın radyosu standart bir radyoya sahip. Buradan kanalları böyle tek tek geçebiliriz. İstersek de buradan hızlıca istediğimiz kanala ulaşabiliriz. Hafızaya almak istediğimiz kanalı basılı tutmamız yeterli olacaktır. Bu radyodayken direksiyondaki ses açma, kanalları değiştirme tuşlarımız da yine bu şekilde gördüğünüz gibi aktif olarak çalışıyor. Cihazımızda U S B'miz var. U S B'mizin bir tanesi bu şekilde torpidoya çıkartıyoruz. Bir tane de orijinal U S B'yi aktif ediyoruz. U S B'yi müzik veya videolarımızı atarız. Müziklerimizi dinlemek istediğimiz zaman müzik kısmına girip müziklerimizi bu şekilde dinleyebiliriz. Buradan yine ses açma, şarkı değiştirmeyi yine buradan yapabiliriz. Video izlemek istediğimiz zaman video kısmına girdiğimiz zaman buradan da videolarımızı yüksek kalitede izleme olanağına sahibiz. Cihazımızda Bluetooth var. Bluetooth sayesinde telefonumuzu eşleştiririz. Burada eşleştirdiğimiz zaman rehberimizi buraya indiririz. Arama kayıtlarımızı görürüz. Eller serbest bir şekilde aramalarımızı yapabiliriz. Bluetooth müzik sayesinde de telefonumuzdaki müziklerimizi kablosuz olarak dinleme olanağına sahibiz. Cihazımızın uygulamalar kısmına girdiğimizde bizi standart bir Android menüsü karşılıyor. Burada Android ayarlarının ve araç ayarlarının olduğu menüler var. Easy Connection'ımız var. Çok ihtiyaç duyacağınız bir şey değil ama, e, telefon aktarma işlerini, yani telefonunuzun görüntüsünü, e, cihaza aktarma işlerini, e, kolaylıkla buradan da yapabilirsiniz. Ama bazı telefonlarda, e, buna müsaade etmiyor.
E, cihazda sizin kullanacağınız bütün uygulamalar Facebook'tur, Spotify'dır, e, YouTube'dur. Bunlar yüklü olarak geliyor. Siz dilerseniz bir uygulama indirmek için Google Play Store hesabınızı buraya girerek istediğiniz uygulamayı da buraya indirebilirsiniz. Tabletinizde, telefonunuzda nasıl kullanıyorsanız o şekilde bu cihaz üzerinden de aynı şekilde kullanabiliriz. Ee, cihazımızda böyle araç bilgilerini gördüğümüz bir menümüz de var. Buradan yakıt bilgilerimizi ve araç bilgilerimizi görebiliriz. Artık aracımızda geri görüş kamerası var. Geri görüş kamerası sayesinde artık güvenli sürüşler e, yapabiliriz. Cihazımızda son olarak şöyle bir özelliğimiz daha var. Ekranı ikiye bu şekilde bölebiliriz. Burada videolarımızı izlerken buradan da navigasyonumuzu kullanabiliriz. Sizin de araçlarınızla alakalı sorularınız, önerileriniz olursa bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Veya e, sosyal medya üzerinden, telefon üzerinden bize yedi yirmi dört ulaşım sağlayabilirsiniz. Bizim Ankara'da, İzmir'de, Antalya'da şubelerimiz mevcut. İstanbul'da da çok kısa zaman içerisinde e, İstanbul şubemizde açılacak. E, bize sormadan multimedya almayın diyoruz. Hepinize güvenli sürüşler diliyorum.